Barasinga Sanatçı İnisiyatifinden bahsetmem gerekirse 2007 yılında Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Bölümünde bir araya gelen 7 kadın sanatçı tarafından oluşmuştur. Barasinga Sanatçı İnisiyatifi 1960'lı yılların en radikal sanat hareketlerinden birisi olan Fluxus'un o dönem içerisinde kendi amaç ve hedeflerini günümüzde kendi amaç ve hedefleri sayarak onların yolunda ilerleyen, onların izinden giden işler üretmeye çalışmakta. Barasinga Sanatçı İnisiyatifi sanat ve hayat arasında bulunan o ince çizgiyi birbirine harmanlayan, birbirine kaynaştıran işler üretmeye çalışmakta. Bu sergi içerisinde yer alan uzlaşma videosundan bahsetmek gerekirse de toplum içerisinde birçok sesin ve görüntünün bir araya gelmiş hali diyebilirim. Birbirinden bağımsız görünse bile birbirine paralel zamanlarda gerçekleşmiş olan bu çekimleri Barasinga hiçbir kurguya ya da hiçbir oynamaya maruz bırakmadan olduğu gibi ham haliyle sadece bir araya getirerek yaşam içerisindeki farklı amaçları ve farklı sesleri ironik bir şekilde izleyicinin gözleri önüne sermeye çalışıyor bu çalışmasında.